dört Ağustos tarihinde Cumhurbaşkanı imzası ile resmi gazetede yayımlanan yeni karara göre Şanlıurfa'yı da kapsayan Güneydoğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın görev süresinin otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar uzatılmasına karar verildi. Konuyla ilişkin olarak sosyal medya hesabından paylaşım yapan Şanlıurfa Milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı şu ifadelere yer verdi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle Güneydoğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın görev süresi otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar uzatıldı. Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı projelerinden olan GAP'ın daha uzun süre yürütülmesi, Şanlıurfa ve GAP kapsamındaki diğer illerimizi daha ileri noktalara taşıyacak. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz dedi.